Merhaba dostlar, ben Doğancan, hoş geldiniz. Bugün eğitici serimizin kırk yedinci bölümünde Mid'de Change, yani Change değil de Changi ya da e, bu neydi ya? Chegi gibi bir şey deniyor. Karakterin nickini ben okuyamıyorum arkadaşlar. Karakterin adını okuyamıyorum. Kusura bakmayın ama bunu çekeceğiz. Çekmeye çalışacağız. Umarım keyifli güzel bir video olur. Eğitici serimize devam ediyoruz, durmadık. E, hemen pasifinden başlıyoruz. Düz vuruşunda bırakmış olduğu işaretler rakibi yavaşlatıyor arkadaşlar, düz vuruşları. Birinci skillimiz şöyle bir alanda istediği tarzda, menzili de gayet iyi. Küre yolluyor, hasar veriyor. Aynı zamanda da yavaşlatıyor belli bir süre. Ultimiz böyle bir yağmur akışı veriyor. Rakibi çift bomba atıyor. Normal halleri bunlar. Şimdi bir de hilal modu var. Change'in hilal modunu unutmamak lazım. Şu şekilde gösterelim. Ölmeden düz vuruşlarımız güçleniyor. Tek top atıyorduk. Şimdi üç top atmaya başladık. Aynı zamanda şöyle dağınık bir şekilde atacağım. Topları gördüğünüz gibi çoğaldı toplar. Daha sonradan ultimizin de aynı şekilde iki top atarken bir anda üç veya daha fazlası şeklinde olmaya başladı. Kalkanlı bir şekilde, yani ikinci skilliniz açıkken düz vuruşlarınız kalkan skillinizi yeniliyor. Aynı zamanda da güçlendiriyor. Bunu bilmeniz yeterli. Kalkansız bir şekilde ikinci skilliniz olmadan e, fightlara girmemeye çalışın dostlar. Fazla uzatmayacağım. Direkt e, eğitici modunda klasik maçta göstereceğim. E, fazla uzatmadan geçelim. Evet dostlar, şimdi klasik maçımıza geçtik. Karşıda da şansımıza Change geldi. Change diyeyim ben. Siz benim cahiliyetime verin. Kusura bakmayın arkadaşlar. E, girdiğimiz ürünler oto, yani e, bu ayrılan profesyonel planlardan girdim. İtemleri oyunlara göre ayarlayacağız zaten. Önemli olan kalkan, dediğim gibi pasifini iyi kullanmak, yavaşlatmak rakibi. Devamlı zaten en iyi savunma yapabilen bir kahramandır. Yani benim gözümde. Atağa tamam kaçma şansları daha çok var ama üzerine gelen bir rakibi daha çok şey yapabilir. E, Fanny birazcık perde sesi geliyor olabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle yardım ettik. Midimize gelelim. Karşıdaki de bir gelsin. Nati ne yapıyorsun yavrum? Buralarda düz vuruşlarla Change'e karşı Change oynayacağız. Arkadaşlar TikTok'ta her gün yayındayım neredeyse. İnternetim kesildi geçenleri. Yine videolar birazcık ara verdik. Yayındayım, TikTok'a gelirseniz sevinirim. Yani birçok insan zaten şey yapıyor. Şöyle geleceksin sen buraya. Şunu al bakayım parçam. Haydi bakalım. Ay parçam benim. Şunu bir yiyelim. İkinci skillim bu arada düz vuruşlarda bekleme süresi düşüyor gördüğünüz gibi. Ama sıfır nokta iki salise. Yani beş, beş defa vur bir <laughs> saniye düşsün gibi bir şey yani. Ondan bunu bu arada saldırı hızı build'i yapıyorlar. Biz bunu indirir mi indiririz. Oy Fanny çok güzel vurdum be. Fanny çok güzel vurdum be. Helal lan sana Yusufi. Helal lan Yusufi. Ee, ne yaptı şimdi o? Onu bir görmezden geldim ben.
Bayağıdır video almıyorum. Birazcık daha amatörleşmiş olabilirim. Kusura bakmayın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şöyle minyon keserken söyleyeyim. Bizim için önemli bunlar. Unutuyorsunuz. Akıllı asayla devam edelim. Ay parçası yürü bakayım. iki sıfır çok güzel. Fanny kesiyor baya baya herkesi. Aha aha. Yeriz lan onu. Ya Yin geliyor. Seni alsın götürsün. Seni alsın götürsün. <laughs> Onu aldırttık. Yapacak bir şey yok reis. Şunları bir kesem. Bir kesem şunları. Dur bakayım. Dur bekle. Sen dört oldun da. Ayda ayda. Çok iyi gelmedim be. Helal hoş olsun vallahi Fanny. Yani çaldım normalde de helal olsun kardeşim. Şuradan bir sallamaya çalışacağım şuna. Sen şimdiden yemeye başladın. Sen biraz sonra var ya patates olacağım min. Ana geliyor hala. Yüreğe bak. Sen atlayacaksın üstüme. Ee, o patates olur kardeşim. Sıra sıra. Hadi aslanım yaparsın, yapabilirsin bunu. Çok güzel hel. Bak o göre dönüş comeback lazımdı. Tebrik ederim arkadaşı, tahmin etti en azından. Senle şöyle ufak ufak dürtülmeye oynayacağız biz birbirimizi belli. Levelde aldım gittim başımı. Aha kalkansız kaldım. Dur ulan. Dur. Güzel vurdu güzel. Neyse bir manadan dolayı bir base atayım. beş bir olduk. Umarım beğeniyorsunuzdur arkadaşlar eğitici serimi arkadaşlar. Çünkü e, benim en fazla izlenen serim eğitici seri oldu. Troll serilerim de var. E, ondan sonra oyunu sildiren funny moment yaptığım serilerim de var ama en çok e, rağbet gören eğitici serim. E tabii ki de ben de buna önem vermeye çalışıyorum. Daha sonra şimdi Kagura'yı falan çekeceğim. Lunox'u çekeceğim. Her maçı da paylaşamıyoruz. TikTok'ta yayında olduğum için zamanım az kalıyor. Bunları editlemek de var. Derken Fanny bir kill daha. Fanny'yi izliyoruz bugün ha. Tebrik ederim kardeşim. Sana bir şöyle bir ulti sallayacağım ben ya. Yersin oğlum bunları. Çok güzelsin. Oy! Kill bende kaldı bir de. Oğlum min falan dinlemiyorum. Zaten min metada değil sportlarda. Kimin videodaydı? Porkatal mı? Porkatal değil kanki. Porkatal yok ki oyunda. Porkatal bu takımlarda falan mı? Hel kimin videosuydu anlamında mı bilmiyorum. Tanışma şansım olmadı. Birçok insanla YouTube şeyde TikTok'ta olan insanlar tanıştım da sen ne yapıyorsun oğlum? Bak yavaşlatmaya bak altımdaki. Deli gibi yavaşlattı ya. Hayda. Tahmin ediyordum senin oradan çıkacağını. Bayağı yiyor. Ultiyi gördüğünüz gibi hem minyon iktirmek için hem de adamı çok fazla dürtmek için. Takımınıza en azından kill çıkarsınız arkadaşlar. Orada mısın? Yok kaçmışsın. Nereye? Onu alacağını mı sanıyorsun? Açacaksın sen oradan. Babacım biliyorum ben seni. He? Fanny gel şimdi paşam. Ben onu bir alayım senden. Ben bir alayım onu kardeşim. Kaçtı. O da fıskesini attı. Işından gitti.
Ee, yukarı bir gidelim biz de, onu patates edecekler gibi duruyor ya. Ben şuradan gireyim. Buradan atılmaz şimdi böyle. Şöyle bir deneyeyim bakayım. Maşa'ya gitti. Mine falan dört dürtmedim yani. Nati arkada çok hiç görüş vermiyor oğlum Nati be. Ha, kurban oldum, sen niye arkadasın hala? Ha, fight çıktı. Şuraya bir atalım skill'leri. Çok güzel bir asist daha çektik oradan. Mid de boş. Midi bir farmlarını alalım. ona üç. Biraz sonra ultinizi fazla bekletmemeyi bence e, kafanızda tutun. Yani ultiyi bekletmek Change'de bir işe yaramaz. Çünkü çok hızlı geliyor. Hızlı farm atarsınız. Hızlı karşıyı kesersiniz. Blue taktiği var. Karşı Blue'yu düşürebilirsiniz. Ama ben çok fazla öyle yer bulamadım. Çünkü bizim Fanny'nin Blue'sunu Change, bizim karşı takımdaki Change almaya çalışırsa çok sıkıntı. Yani Fanny Blue'suz sıkıntı. Siz geliyorsunuz mu harbiden de? Sadra gelecek mi Min? Min sen geleceksin ha. Neyse boşa attık. Açacağım ultimi de şimdi. O da dürtüyor. Neyse şunu alayım ben. Şunu alacağım ben şimdi, dur. Atlayacağım mı lan sen? Ya atlayacak ayağı yaptı bana ya. O neydi Kaan? Allah aşkına Nati ne, ne yapıyorsun lan? İsyan vardı takımda. Guni isyan ediyordu gel şuraya diye artık. Hani bence gayet gelebiliyordu. Hadi artık bir çıkın ya. Kurban olduklarım. iki sıfır üç. Dakika altı. Güzel bir yer bulsam direkt ultiyi sallayacağım. Acımam ya ultiye. Kaçıyor, çok kaçıyor. Oo, kral. Hadi o tuttu, o tuttu, o tuttu aga. O tuttu aga, o tuttu. Ay Fanny'ye bak. Abi kral oynadı çocuk ya. Allah var kral oynadı. Hep tamamladı böyle. Change benim şeyimi buldu bildiğin. Açığımı buldu orada. Açığımdan yararlanabilirdi. Level farkından dolayı biraz dayanabildim en azından. Guni tek kaldın kanka, ben sana ne yapayım orada ki? Kurban oldum, ne yapayım? E, Nati de orada tek. Ulan iki tane adam ne işiniz var orada ya? Satmayın aga maçı, satmayın. Bizde bu maç. Bizde, rahat olun. Al sen şunları bakayım. Gayet iyi hasar. Bir K'ya yakın. Ne yapacakmış o? O deniyor. Şimdi aynı açığı ben yakalamaya çalışacağım onda. Yukarı gidiyorlar ama. Fanny kardeşim benim base biraz da saldır diyor. Tamam. Asistimi aldım sanırsam. Onu pek fark edemedim. Çok hızlı kesti puştu ya.
Aulus kanka sen teksin burada, ben senin yanına gelirim. Ben senin yanına gelirim. Şöyle kalkanı basayım tekrardan. Sen şu skill'i bir al. Ultiyi çek bakalım. Haydi bakalım, doçluyor. Doçluyor paşa. Lan! Hayır. Aman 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 aman. Alanda falan kalmayayım diye attım o fıskiyi ha. Adaletli gideceğim. Direkt Minotaur'u da eriteyim. Buz Kraliçe'nin D N'yi de çıkıyordu eskiden bu arada arkadaşlar. Fakat lakin artık çıkılmaması lazım. Pasifi çok daha etkin. Şimdi hasar odaklı bir e, serüven olduğu için bu meta çok hasar var. Yani kimin ne hasar verebileceğinizi bilmiyorsunuz şu anda. Yani Badang çok güçlenmedi ama Allah'ın Badang'ı bile bir ultide herkesi kesebiliyor. Küçümsemek amaçlı söylemiyorum. Ama öyle değildi. Bak mesela mini hiçbir şeye dayanamıyor. Tanklar dayanmıyor. Suikastçı metası. Kanka gel bakalım şunu alalım bir. Gel bakalım. Ha geldi o. Ben açacağım ultimi. Garantiye alayım burayı. Biraz da sana vurursam yersen. Yedim mi? Ben yemedim. Sen de yemedin. Minyonumuzu alalım. yirmiye altı çok fazla baskınız. Eline sağlık. Aha. M C Star. Kabul edeyim ben arkadaşa da anlasın en azından diye ettim. Anlar umarım. O kule altı falan deniyoruz ha. sekiz saniye kaldı ultime gördüğünüz gibi. Şimdi bir daha ultimi sallar mıyım? Sallarım. Güzel bir alan bulursam sallarım. Minotaur'u bile kesme şansım var yani artık. Ultime acımam. Altına asa build'i yapan var. Dediğim gibi saldırı hızı şeklinde ama ben o şekilde göstermiyorum. Klasik build bu arkadaşlar. Hasar odaklı. Diğer türlü A D C bile yapan vardı bir ara. Orman bile yapan vardı o saldırı build'iyle. Saldırı hızı build'iyle. Ben acımadım ultime. Kaçtılar mı? Vallahi kaçtılar. Boşa attık yine. Bazen acıyın arkadaşlar. Bazen böyle şebeklik yapmayın. Bazen acıyın ultinize. Boşa attım. Ben bu Minotaur'a güvenir de girerler dedim. Ama giren olmadı. Ee, ben şuradan bir gideyim mi? Kanka sıkıcı oynuyorsunuz ama ha. Başlarım böyle işe. Düz vuralım şöyle şöyle. Aa Change'e bak ne yapıyor. Karşıdaki ne yaptı o? Bunlar base'e gidecek. Tamam base'e gidecek. Minyonlar çıktı kanki. Dur ben onları toplayayım şurada. Minyon keselim bari. Yapacak bir şey yok. Mid minyonunu bırakmam. Bırakmam usta. Seni de keseceğim. Haydi zıplıyor bir de bak bak bak. Seni şimdi aradan bir köşeden almaya çalışayım da ben bir gör. Adalet bitti. Dilek fenerini de alacağım. Bu arada tank için alıyorum. Bas gaza birader. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Bir tane bile sekse öleceksin. Allah şükür öldü, ben kaçıyorum. Ben kaçar beyler. Tut oğlum onu. Hayır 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 hayır. Aman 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 aman. Tüh tüh düşman götüne.
Yine aldı killlerini ama o da patates oldu. Yin götürmedi beni ya. Karşıdaki Yin çok götürür gibi geliyordu. Ben hep sıçramı ona saklayacaktım da. Fanny çok iyi oynadığı için böyle bir şans vermedik. Gayet iyi bir takım. Arkadaşlara teşekkür ederim bana eşlik ettikleri için. Oy, sen böyle tutarsan ben kesmez miyim onları? Ha, kesmez miyim? E, kule patlamasını da aldık şimdi. Etti sana bilmem kaç. Bu da gitti kule patlaması. on iki dakika on iki kaça kadar sürer acaba? Fazla sürmez gibi geliyor bu fightlar. Ses açamıyormuş. Süpürge <laughs> çalışıyormuş. Kardeşim ya. Kimde açık ki? Ses açık değil ki kimsede. Konuşacak hiçbir şeyimiz yok seninle falan. Çalı Spor burada. Kanka onlar da çıkmıyor ama ya. Bir ulti daha sallarım ben buraya. Acıma ultiyi acıma. Aha öldü, yemin ederim öldü. Yemin ederim öldü. Yemin ederim öldü normalde. Dilek feneri falan tamamlanmış olsaydı öldü. Ya skor farkı var birazcık tabii ki. Altın farkı da var da. Yani bu kadar vurabileceğine inanmıyordum. Minotaur çok kırılgan arkadaşlar ya. Güzel bir support değil şu anda yani. Ne yaparsanız yapın güzel bir support değil hiçbir şekilde. Ee, fight'a başlayacağınız mı? Bak ben kudururum, ulti açarım. Ben size diyeyim. Öleceksin mi paşam? Haydi bakalım. Geçmiş olsun. Ayar çekmek lazım. Ulti esnasında hızlanıyorsunuz. Onu ayar etmek lazım. Çünkü normal hızınızdan daha hızlı sallıyorsunuz. Kaçıyor bundan sonra. Sağ sol yapıyor adamlar. Kaçırıyorsunuz. Dostlar, indirimli elmas yükleyebilmek için Kysupin'le olan anlaşmamı kullanmanızı öneriyorum. Şöyle açıklamalar kısmında bıraktığım linke Safari yoluyla gidelim. Şu şekilde hesabımız var. Burada siz de üye ol veya giriş yap vardır. Üye olduktan sonra isterseniz buradaki profilimi de takip edebilirsiniz. Daha sonra alışverişleriniz için şu şekilde giriş yapıp istediğiniz oyunda, yani Mobile Legends oynuyoruz ve Mobile Legends'la yükleme yapmak için tıklayıp şurada indirimli bir şekilde fiyatlardan yararlanabilirsiniz dostlar. Umarım işinizi görür. Güvenilir site. Ben de buradan alışveriş yapıyorum. Bakiyem gördüğünüz gibi yüz T L bir bakiye yükledim ve bunu kullanacağım Yıldız üyelikte. Umarım sizin işiniz de görür dostlar deyip videomuza tekrar geçelim. Lordumuzu çekelim. Şimdi direkt fener de biter. Ben buradan kan kanatlarını alırım. Parlayan falan almama gerek yok arkadaşlar ya. Kalkan verecek oradan. Hız verecek. Deli gibi zaten vuruyoruz. Gerek yok öyle maceralara. Allah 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 Allah. Ne orası? Ben oraya bir ulti atarım. Kanka kime gidiyor? Ulan hepsini red'e vurdum neredeyse. Neyse, Minotaur'un her türlü ulti atmasını engelledim biraz da olsa en azından ya.
on saniye ultiye tekrardan. Yani hiçbir şey bu da. Bir şey değil yani bu arkadaşlar. Can Kuşlar Kysupin'den bu arada e, çok fazla indirim aldığım için e, aşağıdaki açıklamalardaki linklerden de yararlanabilirsiniz. Şöyle bir ulti atayım, aldı olsa hadi görüşürüz kardeşim. Hem konuşuruz hem bak hem reklam yaparız hem ki adam keseriz. Yanlış anlamayın. Orası bak Change mesela savunmada ne yapabilir? Bak misal veriyorum. Tek bir yerde hatta olduğumuz için şu an daha üstün o benden. Ha tamam ben daha çok skor veririm ama savunmada attığı hat üzerindeki her şeyi öldüreceği için daha savunmacı bir karakter yani. Tam atakta güçlü. Mesela atıyorum. Tek at üzerinde atmıyorum. Gördüğünüz gibi geziniyorum ama karşı takım tabii ki de kulesinin altında daha yakın olduğu için kaçabiliyor. Derken oyunumuz bitti zaten. Umarım keyifli güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Birazcık eğitmeye çalıştım. Daha fazla ara vermiştim YouTube'a. Ee, birazcık değişik sesler de duymuş olabilirsiniz. Perde gibi, kapılar gibi. Kusura bakmayın, on bir nokta iki gibi bir notum var. yedi sıfır on. Bütün takım arkadaşlarım mükemmel oynadılar. Teşekkür ediyorum onlara. Gülüyorlar. Ee, şöyle hasarda seksen dört K, yüzde kırk yedi fight. Kuleye de vurmuşuz. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.